Antalya Büyükşehir Belediyesi bünyesinde görev yapmak üzere yüz zabıta memurunun alınacağı belirtildi. Müjdeyi Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek Korkuteli'nde muhtarlarla yapmış olduğu toplantıda verdi.
Buçuk kilometre var efendim.
Bir buçuk kilometreniz varmış.
Tamam başkanım, teşekkürler, Allah razı olsun.
Sağ ol kıymetli muhtarım. Hiç sen merak etme muhtarım. Zaten zabıta sayısını artırıyorum. yüz mü yazdım? yüz zabıta alıyorum arkadaşlar. Onun için bu ulaşım sektörünü çözeceğiz. Herkes işini yapacak. Hem taşıyan memnun olacak, hem taşınan hemşerim.
Devlet Personeli Alım sitesinde yer alan bilgilere göre, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanlığı bünyesinde, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olarak istihdam edilmek üzere, Belediye Zabıta Yönetmeliği hükümlerine göre ünvanı, sınıfı, derecesi, adedi, nitelikleri, K P S S puan türü, K P S S taban puanı ve diğer şartları taşımak kaydıyla, belirtilen boş kadrolara açıktan atama yoluyla zabıta memuru alınacaktır, denildi. Son başvuru tarihi on Haziran iki bin yirmi iki olarak duyuruldu.